Selam canlar. Ben Burak hocanız. Bugün AYT konularından 11. sınıf müfredatında bulunan modern atom teorisinin içerisindeki uyarılmış atom ve küresel simetriyi göreceğiz. Bugün günlerden pazar. Büyük bir ihtimalle sen bu videoyu pazartesi izliyor olacaksın. 3. ders. Ders ders biz modern atom teorisini tamamen bitireceğiz arkadaşlar. O yüzden sıralı bir şekilde videolarımda devam ediyorum. Önemli. Üniversite sınavında soru çıkıyor ve 11. sınıfta çalışan arkadaşlarımızın da soru bankalarında ve kesinlikle ve kesinlikle sınavlarında karşına gelebilecek bir konu diyorum ve hemen derse geçmek istiyorum. Şimdi uyarılmış atom ne? Hemen bir uyarılmış atom hakkında küçük bir tanım yapıyorum. Çok cümle yazmayı, çok sözel kavramlardan bahsetmeyi sevmem ama azıcık da olsa bilmek gerekiyor. Temel haldeki bir atomdan atoma dışarıdan enerji verilirse <clears throat> niye dışarıdan enerji veriyoruz diye düşünebilirsin. Konuşacağız. Elektron daha yüksek enerjili bir orbitale geçer ve uyarılmış hal elektron dizilimine dönüşür. Bu duruma uyarılma denir. Bakın olayın tamamına biz uyarılma diyoruz ve uyarılmış haldeki atomumuzun elektron dizilimi kararsız yapıdadır. Atom daha kararlı bir halde olabilmek için temel hal elektron dizilimine döner. Şimdi biz hemen TYT üzerinden, yani 9. sınıf konuları üzerinden şunu hatırlayalım. Atomun bir çekirdeği vardı. Çekirdeğimiz şurası olsun. Çekirdeğin etrafında elektronlar vardı. Bu elektronlara dışarıdan bir miktar enerji verelim. Mesela 3. katmandaki elektrona dışarıdan bir miktar enerji verdiğimiz zaman ne olacaktır? Şunu biliyorsundur. Çekirdekten uzaklaştıkça katmanlarımızın enerjisi ne olur? Artar. Yani 3. katmanın bir enerjisi var. Sen bu 3. katmana dışarıdan bir miktar enerji verdiğinde ki biz bu olaya ne deriz? Dışarıdan enerji alması olayına absorpsiyon deriz. Yani bir atomun dışarıdan elektronlarının enerji alması olayına absorpsiyon denir. Şimdi elektron enerji aldım. Şimdi elektron enerji alınca artık bu 3. katmana sığamayacak ve elektron ne olacak? Bir üst katmana geçecek. Bakın şu an katman üzerinden konuşuyoruz. Elektron bir üst katmana geçtiğinde işte biz bu duruma uyarılma diyoruz. Şimdi üst katmana geçen elektron, hazır buradan bahsetmişken devam edeyim. Üst katmana geçen atom, tek elektron tekrardan bir alt katmana inmek ister. Bir üst katmana geçmek için dışarıdan bir miktar enerji almıştı. İki katmanın enerji farkı kadar almıştı. Şimdi tekrar geri geliyor. Tekrar geri gelirken dışarıya bu sefer ne yayacak? Işık yayar.
Yani almış olduğu enerjiyi dışarıya yaydığı zaman bu ışık olarak yayılacak. Çünkü ışığın farklı dalga boylarına göre farklı enerji değerleri vardır. Buralara çok girmiyoruz ama sen şunu biliyorsun TYT için. Elektron bir alt katmandan bir üst katmana geçtiğinde dışarıdan enerji almıştır. Temel haldeki elektron dizilimiz uyarılmış hale dönüşmüştür. Bu olaya absorpsiyon derken bunun tersi yöndekinde elektronun bir alt katmana geçmesi olayına ise biz emisyon deriz. Şimdi burada çok ayrıntılara girmeden hemen elimize bir element alalım. Sodyumu aldım. Katman elektron dizilimini açıyorum. Bakın bir S'yi doldurduk. Yani en düşük enerjili orbitalimizi tamamen doldurduk. Sonra daha yüksek enerjili bir orbitale geçiyorsun. Yani 2S'ye geçiyorsun. S en fazla 2 alıyordu. Onu da tamamen doldurdun. Şimdi nereye geçeceksin? Daha yüksek enerjili bir orbitale geçeceksin. 2P6. Toplam 10 elektron yerleştirdik. Bir elektron kaldı. Onu da nereye yerleştirirsin? 3S'ye yerleştirirsin. Biz orbitalleri sanki böyle doldura doldura ilerledik. Ve doldura doldura ilerliyorsak o zaman şunu söyleyebilirsin. Hocam biz burada en düşük enerjili orbitalden en yüksek enerjili orbitale kadar elektronlarımızı sırayla doldurdurduk. Hiçbir şekilde bir atlama gerçekleştirmedik. O zaman deriz ki biz buna atom en düşük enerjili haldedir. Yani kısacası biz temel hal elektron dizilimi deriz bu duruma. Ama bazen atom dışarıdan bir miktar enerji alır. Enerji aldığında, yani bu enerjiyi biz verdiğimizde elektron artık 3S'ye sığamaz. 3S'ye sığamayan bir elektron, yani en yüksek enerjili orbitale artık 3S'ye sığamayınca bir üst enerjili orbitale geçer. Mesela 3P1'e geçtim. 3S'ye biz elektron yerleştirmemişiz. Yani Aufbau'daki sıra bozulmuş. Aufbau'daki sıra bozulduysa artık atom temel halden uyarılmış hale geçmiştir. Bu duruma biz uyarılma deriz. Elektron dizilimini ise uyarılmış hal elektron dizilimi deriz. Yani atom temel halden uyarılmış hale geçti. Uyarılmış haldeki, yani ikinci yazmış olduğum durum kararsızdır. Atom tekrardan ilk haline, temel haline dönmek ister diyoruz ve devam ediyoruz. Küresel simetri. Küresel simetri. Küresel simetri nedir? Yani soy gazlar üzerinden kısmen de olsa burayı düşünebiliriz ama hemen yorumlayacağız. Temel elektron dizilimine bakarak küresel simetriyi belirleyebilirsin. Yani gidip de uyarılmış hale bakarak küresel simetriyi belirleyemeyiz. En yüksek enerjili orbitalini tespit ederiz. Yani en sondaki orbital. Tamam mı? Bu orbitallerin tam ya da yarı dolu olma durumudur. Ki bu durumlardaki atomlar kısmen de olsa kararlı yapıdadır. Hatırla, iyonlaşma enerjisinde TYT'de 9. sınıfta ne demiştik? 3 aşağı 5 yukarı. Gerçi 3 aşağı 5 yukarı diye öğrendiğinde küresel simetriye uyan atomların 2A ve 5A grubu olduğundan 2A'yı ıskalıyorsun ama buradaki 2A ve 5A grubunun istisna olmasının nedeni küresel simetridir. Hocam tam dolu olması için orbitallerin kaçar elektrona ihtiyacı var? Bizim S orbital türümüzün dikkat et, S orbitalinde bir tane var ama P orbital türümüzün içerisinde 3 tane orbital, yani P orbitali demiyorum. P orbital türümüzün 6, D orbital türümüzün 10, F orbital türümüzün de en fazla 14 elektron aldığını biliyoruz. Bu durumda tamamen dolu olur. Neye göre dolduruyorduk? Hund kuralına göre dolduruyorduk. Eğer bunların tamamen yarısını alacak olsaydım bu sefer de yarı dolu olmuş olurdu. Hatırla Hund kuralını. D5 dediğimde mesela bunun şeyini de belirleyelim. Baş kuantum sayısını N olsun mesela. ND5, 3D5 gibi. Altında 5 tane orbital vardır. D bir orbital türüdür. Bu orbital türünün içerisinde 5 tane orbitali yerleştirdiğimizde Hund kuralına göre elektronlar önce eş enerjili bir şekilde, yani aynı yönde yerleşirler. Bakın 5'i de yarı dolu oldu. O zaman küresel simetriye uyar. Biz son orbitale bakarız. Mesela elimize bir tane element alalım. 21 atom numarasına sahip olan bir element. Elektron dizilimini açıyorsun. Hatırla, elektron dizilimini açarken nerede 20 oluyordu? 3S 3. katmanında tamamen dolduruyordun. 4. katmana geldiğinde B gruplarına gelmeden önceki 4S orbitali bizim için 20 ile tamamlanıyordu. Biz 21 yapmamız gerekiyor. 3D1. D1. Bakın D1 olduğunda, yani D5 ve D10 olmadığında direkt küresel simetriye uymaz diyorum. Geldik. Hangilerinin küresel simetriye uyup uymadığını bize soruyor. Mesela birincisini alalım. Azot. Birkaç tane örnek yapacağım. Geri kalanlarını size bırakacağım. 1S2, 2S2 dedim 4. 2P3. P3 o zaman küresel simetriye uyar. Neon bir soy gazdır. Soy gazların tamamının söylüyorum küresel simetriye uyduğunu bil. Çünkü bunlar kararlı yapıda. Kararlı yapıda olduklarına göre orbitallerinin tamamen dolu olması lazım. Diyorum, bir soy gaz olduğu için küresel simetriye uydu. Burada sodyum içinde bir parantez açmak istiyorum. Sodyumun grup numarasını hatırlayan arkadaşlar 1A grubunda olduğunu bilirler. 1A grubunda olan elementler de her seferinde S1 ile biter. S1, S en fazla, yani S orbital türü en fazla 2 elektron alabiliyor. Yani yarı dolu olması için 1 olması yeterli. Yani S orbitali ile biten bir elementimiz her halükarda ya yarı dolu oluyor ya tam dolu oluyor. Yani her zaman küresel simetriye uyar yarı dolu olduğu için. Hemen bir tane daha atlayalım. Mesela kloru aldım.
17. Katman elektron dizilimini açmadık da gittik orbital dizilimini açtık ve sonu 3S2 3P5 ile bitti. Hop, küresel simetriye uymaz P5 ile bittiği için. P6 ile bitseydi uyardı. Buradaki magnezyumu, çinkoyu ve bromu da sizlere bıraktım. Diyorum, devam ediyorum. İki tane istisnamız var elektron diziliminde. Neden bu istisnalar bizim için önemli? Sorularda yoğunlukla buralardan gelmekte. Bu yüzden kromun elektron dizilimini açmıştım. Bir kez daha açmadan geçmek istemiyorum. Krom 24. Normalde 20'ye kadar geldiğimizde 4S2 derdik. 2P6, 3S2, 3P6, 4S2 derdik. 4S2 desek 20 olur. S'yi koyalım bir önce. Sonra 3D desem 3D'ye kaç tane kalır? 4. Ama hiçbir zaman son orbitalimiz D4 ile bitmez. D5 ile bitmek zorunda. Yani D4 ile bir şey bitmez diyorum. Sen de D4 yazma. D9 yazma hiçbir zaman. Hocam ben buraya D5 yazarsam S'ye sadece bir tane kaldı. Şimdi diyeceksin ki hocam buradaki 4S'deki bir elektron 3D'ye geçmiş. Uyarılmış bu atom diyeceksin. Hayır, bu uyarılmamış. Aynı şekilde aşağıdaki bakırı da açtığımızda, değil mi, artık bu 1S'leri 2S'leri böyle açtığında senin için üşengeçlik olmaya başlıyor. Yani bunu pratikçe açacağımız bir yöntem var mı? Tabii ki var ama çok kullanmayı da tavsiye etmiyorum. 3D10, oraya da geleceğiz bu arada. 3D10. Bak D9'la bitmedi. D10'la bitti. Ondan önce de 4S1 yazdık. Bu hocam 4S'deki bir elektron 3D'ye geçmiş. Uyarılmış. Hayır kardeşim, burası uyarılmamış. Bunlar doğada kendileri böyle bulunuyor. Krom ve bakırın doğada kendileri böyle bulunuyor. Bunu birazcık şey gibi düşünebilirsin. Hocam krom ve bakır kendilerini kısmen kararlı yapabilmek için D'sini yarı dolu ve D'sini tam dolu hale getirmek için 4S'deki elektronlarını paşa paşa kendisi 3D'ye, bir elektronunu 3D'ye aktarmış ve yarı dolu ve tam dolu olmuş. Krom ve bakır unutma, ne uyarılmış bir atomdur ne de dışarıdan enerji aldığı için elektronu bir üst orbitale geçmiştir. Sadece kendi böyle bulunur. Ve bunların ikisi de küresel simetriye uyar diyoruz ve devam edelim. 3D5 ve 3D10 ile biten bir elementin atom numarası ne olabilir? Bak şimdi X elementini aldım.
Herhangi bir elementin. Bu arada temel elektron diziliminden sormuşuz. Yani gidip de uyarılmış falan sormuyoruz. 2p6, 3s2, 3p6 dedim. 3d4 de bitsin demiş. 4s2'yi de tam doldurdum ve 3d5 dedim. Ne olur bu durumda? Topla hepsini 25. Yani X'in atom numarası 25 olabilirmiş. Kopyalamak istiyorum bunun tamamını. Vaktinizi almamak için. Ve şöyle bir CTRL-Z diyelim. CTRL. Şunu niye kopyalayamadık? Çünkü kalemimizi seçmemişiz. Tamam mı? Şimdi kopyaladım. Vaktinizi almayayım dedim. Bir sonrakinde daha pratik yaparız. Şimdi bakın aynısını kopyaladık. Şuradan bir ufak 25'i sildik. 4S2'yi de sildim. Niye? Hocam çünkü az önce öğrendik. Kroma göre burası 24 olduğunda 4S1 3D5 ile de bitebilir. Bu durumda da atom numarası 24 olabilir. Bir de başka bir element alalım. Mesela ne olsun? Y elementi. Bunun da sonunu neyle bitirelim? 3D10 ile bitirelim. Yazıyoruz. 4S'ye geldiğimizde toplamda 20 oldu. 3D'ye de 10 koydum ve toplamı 30 oldu. Yani bunun atom numarası 30'da bitebilir. Hocam atom numarası 30'da bitebileceği gibi atom numarası 29'da da bitebilir. Neden? Çünkü sonu 3D 9'la bir element bitmek istemez. Tabii biz şu an için sadece krom ve kimlere bakıyoruz? Bakıra. Ama başka zaman daha alt periyotlara da bakacağız. Nerede? Üniversitede. 4S1, 3D, 10. Ve kaç oldu? 29. Bakın bunu yazdığımızda, yani bunu verdiğimizde, bu soruyu belirttiğimizde birçok kişi düşer. İstisnalar üzerine ben gidiyorum. 3D5 ile veya 3D10 ile sonlanan ikişer tane element vardır. Tamam mı? Meraklıysan hemen bu atom numaralarına bak ve neler olduğunu bil ki zaten 24 ve 29'da biliyordun diyorum ve devam ediyorum. Şimdi ise sana anyon ve katyonların elektron dizilimini önceki derslerde anlatmıştım. Şimdi anyon ve katyonların bir tanesini aldım ve dedim ki 3D5 ile bitiyormuş. İhtimalleri bana söyle dedim. Bakın X elementinin artı yüklü halinin sonunun 3D5 ile bitmesini istiyoruz. O zaman ben bir oraya kadar bir yaklaşayım. Yaklaşayım böyle, yaklaşıyorum. Ve 4S'yi yazdım ama üzerini doldurmadım. Bir de 3D'yi yazdım, üzerini doldurmadım.
Ve diyoruz ki burada hocam şimdi bir elektron verecek. Verdiğinde sonunun 3D5 ile bitmesi lazım. Şimdi bizim bir konuştuğumuz bir şey vardı. Eğer 4S ve 3D ile bir şey sonlanıyorsa elektronlar önce nereden verilir? 4S'den verilir. Yani bu bir elektronunu nereden vermiştir? 4S'den vermiştir. Şimdi ben 4S'ye 2 elektron koymuşsam böyle bir ihtimal olamaz. Çünkü her halükarda bir elektronu nereden vermiştir? 4S'den vermiştir. 4S'ye 1 koysam böyle bir ihtimal olabilir mi? Tabii ki olabilir. Çünkü öncesinde şeydir, siz söyleyin. Öncesinde 4S2'dir. Bir elektronunu verir, 4S1 kalır. Bu durumda öncesinde 4S2 ise atom numarası da kaçtır? 25'tir. Değil mi? Yani şu anki elektron sayısını say 24 ama bir fazlası 25. 25'i al. Artı bir yüklü iyonun elektron dizilimine bak ve 3D5 ile sonlandığını gör. Tamam, bu bir ihtimal. Az önce tam kopyalayamamıştık ama şimdi daha temiz kopyalayacağız. Hızlandırdık. Yine dedik ki şuradaki 3D ve 4S'nin üzerlerini silelim. Tamam mı? Sildik, temizledik güzelce. Artı bir yüklü iyonun sonunun 3D5 ile bitmesi lazım. Bakın D'ye bir elektron yerleştiremiyorum. Çünkü X bir elektronunu verirken her halükarda önceliği 4S'dir. Hocam 4S'ye hiç elektron koymasak, yani 4S'de elektron bitmiş gibi düşünsek, o zaman başlangıçta oranın 4S1 olması lazım ki o bir elektron da verilsin de 0 kalsın. O da kimdir? X 24'tür. Hakikaten bak sağ tarafta farz et bunu açtım açtım açtım. Sonu nasıl biter? 4S2 3D5 ile biter. Diğerinin sonu nasıl biter? 4S1 3D5 ile biter. Birer elektronlarını ver. Kırmızıyla veriyorum. 4S'den bir elektron gider. 4S1 kalır. 4S2'den bir elektron gider. 4S1 kalır. Diğerinden ise bir elektron tamamen gider ve 4S'de elektron kalmaz. Yani atom numaraları 25 ve 24 olabilir. Bunun artı bir yüklü iyonun elektron dizilimini 3D5 verdiklerinde sakın ha şuradaki verilen elektronu getirip 3D'ye yerleştirme diyorum. Ve aşağıda da dikkat et, bakırla alakalı sorulan benzer bir soru var. Bunu da size bırakmadan şöyle hızlıca ifade edeyim. X artı iyonunun sonu 4S1 3D10 ile bitebilir. Bu durumda X'in atom numarası şu an 29 tane var. 30 olur. Veya X artı iyonunun sonunu ben hiç 4S'ye elektron koymadan 3D10 ile bitirdiğimde toplamda burada 30 Kaç? 4S2'ye kadar 20 idi. Yani şurayı hemen ifade edeyim. Belki fark edemeyen vardır diye takıldım. Fark edememe ihtimalinize karşın. 3S2, 3P6 ve 3D10. Tam ifade etmek istiyorum. 3P6'ya kadar 18 elektron var. 3D'den de 10 tane geldi. 28. Yani normalde 28 bir tanesini vermiş. Vermeseydi işte o hani bakır dediğimiz 29 var ya, o olabiliyor. İki ihtimal vardı. İkisinden de bahsettik. Şimdi krom 24 iyonun elektron dizilimini sormuşuz. Hocam hep kromdan gidiyorsun. İşte burada bunu öğrenmeni istiyorum. Bir şey bir kere de öğrenilmez. Açıyoruz, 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 açıyoruz. Neye göre açıyorsun elektron dizilimini? 24'e göre açıyorsun. Sakın ha deme ki bu iyonun hocam bir elektron verdiğinde elektron sayısı 23'tür. Ben 23'e göre açıyorum. Hata yaparsın. Ha belki biliyorsundur, yazmışsındır pat diye ama bir yerde yanlışlıkla hataya düşersin. Buna düşmemen için peşin peşin 24'e göre açtın. 4S1, 3D5 dedin. Çünkü bu bir istisnaydı. Krom ve bakırdan bir tanesi. Ve bir elektron verilecek. Nereden verilir elektron? Önceliğin 4S1. Şimdi bundan önce neler var? Bundan öncekileri de yazalım. 1S var. 2S var. 2P var. 3S var. Bir de 3P var. Yarı dolu orbital sayısı D5. Yani D'de toplamda 5 tane orbital vardır. S'de 1, P'de 3, D'de 5, F'de 7 orbital vardır. Ve buraya 5 orbitali içerisine ben 5 elektronu Hund kuralına göre önce tek tek yerleştirdim. Öncekilerin tamamı tam doludur. 4S'de elektron kalmadı. D'de de 5 tane yarı dolu orbital gelir. S orbitallerindeki elektron sayısı hemen söyle bakalım. 2 tane burada, 2 tane burada, 2 de burada, 6. Genelde buraya ne diyorlar biliyor musun? 8 diyorlar. En yüksek enerjili orbitalindeki, bakın en yüksek enerjili orbital en sağdakidir. Elektron sayısı kaçtır? 5'tir. 3D'deki elektronlar diyorum ve devam ediyorum. Devam edemiyorum. Chrome'la birlikte sorularımızı tamamlamış olduk. O zaman arkadaşlar şimdi ben size bu derste neyi anlattım? Özellikle ve özellikle uyarılmış atom ve küresel simetrinin nasıl yapılması gerektiğini izah ettim. Bir sonraki dersimizde ise soy gazların elektron diziliminden bahsedeceğim. Ve tabii ki bir iki tane daha kavramdan bahsettikten sonra soru çözümüne devam edeceğim diyorum. O zaman bir sonraki derste görüşmek dileğiyle, kendine iyi bak.